Her hafta size yeni ipuçları sunan, kolaylıklarla dolu bir hayat vaat eden Altı Adım köşemize hepiniz hoş geldiniz. Güldüy Güldüy Show çocuk ekibi sizler için bu hafta Altı Adım'da metrobüs kullanma kılavuzu hazırladı.
Alo anne, ya servis arızalı, bugün metrobüste geleceğim. Öyle bir şey yapmayayım mı? Ya ne kadar büyütüyorsunuz, alt tarafı metrobüs. Tecrübem yok. Ya tamam anne tamam. Bak babamlara söyle ben gelmeden çıkmasınlar. Ben gelmeden maça giderlerse bak yıkılırım ha. Söyle babama.
Madde 1. Yer kapın. İçeri girdiğiniz andan itibaren tereddüt etmeyin ve ilk gördüğünüz yere oturun. Çünkü metrobüste oturmak atom fiziğini anlamakla eşdeğerdir.
Ne kadar abartıyorlar bu metrobüs olayını ya. Al işte bomboş metrobüs. Hayır ne olabilir ki? Oturuyorum işte. Koş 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 otur. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
This is metrobüs.
Kalkanla binmiş Allah'ın tuhafı. Ne yapıyorsun? Beylikdüzü'nü fethe mi gidiyorsun değişik?
Kardeşim bir dakika izin verir misin?
Ne oluyor be?
Bir dakika dur.
Madde 2. Metrobüste oturmak ve yer kapmak sizin için bir son değil, başlangıçtır. Özellikle metrobüs teyzelerine dikkat edin.
Ay! Of! Çekilin, çekilin. Ay! Neyse şurada durayım bari de en azından sırtımı yaslarım. Bugün de nasıl yoruldum, nasıl yoruldum. Ay çok yaşlıyım ben.
Aa teyze, buyurun teyzeciğim böyle oturun.
Yazık evladım sana. Ben de son durakta ineceğim. 40 durak ayakta gidilmez.
Ya insanlık bitmiş resmen ya. Kaç yaşında kadına yer veren yok. Bu kadın belki İstanbul'un fethine katıldı. O zamandan beri yorgun bu kadın. Ayıp ama ya. Utanın kendinizden. Buyurun teyzeciğim oturun böyle geçin. Buyurun.
İnsan işte insan. Senin gibi insan bu dünyaya 40 yılda bir gelir evladım.
Yani ne demek? Ya kaç yaşında kadına yer vermemek için uyuma numarası yapıyorsunuz. Ayıp. Yani bu kadın var ya o kadar yorgun ki, o kadar kötü ki. Ben kim bilir belki yürüyecek hali. Ana! Oturana kadar gençleşti kadın.
Alo hanımefendi. Benjamin Button'ın Mecidiyeköy şubesi. Ayıp be ayıp.
Pardon, bir şey mi dediniz beyefendi?
Ya oturarak gideceğim diye girdiğin şekillere bak. Ayıp be. Hem ayakta dursan ne olacak yani, ne olacak?
Madde 3. Eğer ayaktaysanız ne olursa olsun tutunacak bir yer bulun.
Şoför! Boş yolda niye frenle basıyorsun? Kalkın siz de üstümden. Adam yayık ayranı gibi çalkaladı bizi ya. Yani maça da geç kalacağım zaten.
Gaz sandım frenmiş, sıkıntı yok.
Ha iyi o zaman. Ya bu ne ya? Ya biz ayakta duramıyoruz, adam kitap okuyor. Ne okuyorsun sen kardeş?
Tutunamayanlar.
Mesajı aldım.
Madde 4. Kokan adamdan uzak durun.
Püh! Bu neymiş ya? Sen kahvaltıda kokarca mı kemirdin arkadaşım?
Bana mı dedin?
Hala bana mı dedin diyor. Ya arkadaşım siz çöpleri koltuk altına mı atıyorsunuz? Bu ne ya?
Ne yapayım? Sıcak, terliyorum. Ama benim terim kokmaz bir kere. Bakın kokuyor mu? Bir de ben her sabah evden çıkmadan önce dişlerimi fırçalarım. Bakın.
Soğanı tarlasıyla beraber mi yedim be adam? Ağız değil, halkalı çöplüğü.
Bu hain saldırıya deodorantlarımızla verelim gereken cevabı. Sakın yiğitler, sakın üstüne gudubet.
Durun, durun, durun. Ya kokan ben değil de bu kokuşmuş düzense.
Ya sus, sosyal mesaj veriyor bir de. Sıkın, acımayın.
Abi, sıkın abi.
Sıkın.
Madde 5. Kokan adam kadar dikkat edilmesi gereken ikinci bir vakada iten adamdır. İten adamdan da uzak durun.
Arkalar boş. Lütfen ilerleyelim. Ya bir dakika. Ya itmeyin. İttiriyorsunuz şu an ama.
Evet. Ya. Evet. Lütfen ilerleyelim. Arkalar boş.
Ya dur be. Hayal etmeyeyim ben kardeşim, içimden mi geçeceksin?
Ya arkalar boş ama arkadaşım.
Ya dur. Nereye gideceksin? Millet boruna birbirinin üstüne çıktı, arkadan boş diyorsun hala.
Ya sıkışmıyorsunuz. Sıkışırsak çok yer var burada.
Ya dur. Ya ne yapıyorsun? Adam boğa gibi tosluyor herkese. Arkadaşlar bir kuvvet şunu arkaya atalım hadi. 1, 2, 3.
Hadi 3. Tamam tamam ilerleyelim, arkalar boş.
Ya adam en arkaya gitti, hala arkalar boş diyor. Ne yapacağım? Milleti otobüsten mi atacağım?
Madde 6. İnmeyi düşündüğünüz duraktan en erken iki durak önceden kapılara yakın bir yere geçin. Çünkü metrobüste her durak ayrı bir mücadele demek.
Ya kardeşim çek. Ya geç kardeşim arkaya.
Ya Geçebilir miyim?
Pardon.
Duş alacağım.
Bir müsaade edin. Pardon. Pardon arkadaşım.
Ben de çıkacağım.
Şoför bey, ben bu durakta ineceğim de.
Güzel.
Yani şimdiden söyleyeyim diyorum.
Söyle.
Haberiniz olsun anlamında.
E oldu.
Yani durak kaçmaz değil mi?
Kaçmasın.
Yani bu durakta inmem lazım. Maça yetişeceğim ondan diyorum abi.
Ne istiyorsun kardeşim? Ne yapayım? Sen ineceksin diye billboardlara ilan mı vereyim?
Hayır yani inmezsem biraz bekleyin anlamında yani. Maça yetişeceğim bak, derbi maçı. Babamlar beni almadan gitmesin. Dur. Durak kaçıyor dur. Dur durak gidiyor dur. Ya niye durmuyorsun ya? Durak kaçtı ya.
Ben durdum. Zamanında sen inmedin, inseydin.
Ya babamlar beni almadan giderse ben ölürüm. Durak gitti, durak kaçtı ya. Ah metrobüs. Zalımsın metrobüs.
Metrobüs ve toplu taşıma araçlarındaki bu ve benzeri problemleri çözmenin yolu birbirimize saygılı olmaktan geçer. İnsanca yaşamak için önce saygı göstermesini bilmeliyiz. Yeni bir altı adımda daha buluşuncaya kadar hoşça kalın. Hayatım şimdi o iki tuhaf kadın laf eder.
Şevki! Kapuska çekti canım. Kapuska getir bana. Kapuska, kapuska, kapuska.
Ya Rabbi şükür.